Dizinin yeni bölümünde izleyicileri derinden etkileyecek çok büyük bir kayıp yaşanacak. Ekip, yıllardır birlikte görev yaptıkları, hem meslektaşları hem de ailelerinden biri haline gelen çok önemli bir ismi şehit verecek. Bu olay, sadece ekibin değil, ekran başındaki izleyicilerin de yüreğine dokunacak. Bölüm boyunca yaşanan acı sahneler, izleyenlere dostluğun, fedakarlığın ve vatan uğruna verilen mücadelenin ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha hatırlatacak. Her karakterin bu acıyla baş etme biçimi, hikayeye ayrı bir derinlik katacak. Ali, yaşanan bu büyük kaybın ardından uzun süre kendine gelemeyecek. Özellikle görev anında orada olamamanın suçluluğu ve arkadaşını koruyamamanın ağırlığı, onu içten içe yıkacak. Ancak ilerleyen bölümlerde Ali'nin yavaş yavaş toparlanmaya başlaması, hem izleyiciler hem de ekip için bir umut ışığı olacak. Zamanla psikolojisini düzeltmesi ve yeniden sahalara dönmesiyle birlikte diziye yeni bir soluk geleceği düşünülüyor. Ali'nin karakter gelişimi, bu sezonda en dikkat çeken unsurlardan biri haline gelecek gibi görünüyor. Rıza Baba ve ekibi ise bir yandan yaşadıkları bu büyük acıyla mücadele ederken, diğer yandan yeni olayları çözmeye devam edecek. Her vakada, şehit düşen arkadaşlarının anısına bir adım daha güçlü olacaklar. Rıza Baba'nın liderliği, ekibi ayakta tutan en önemli unsur olmaya devam edecek. Ancak bu süreçte, özellikle Hüsnü ve Mesut'un duygusal olarak ne kadar zorlandıklarını da göreceğiz. Her ikisi de hem görev sorumluluğunu yerine getirmeye çalışacak, hem de ailelerini bu acıdan korumak için büyük bir çaba gösterecekler. Yeni bölümde aksiyonun ve dramın dozu oldukça yüksek olacak. Suçluların peşine düşen ekip, zaman zaman kendi iç dünyalarıyla da yüzleşmek zorunda kalacak. İzleyiciler, sahnelerde hem gözyaşı dökecek hem de karakterlerin cesaretine hayran kalacak. Dizinin bu bölümü, hem duygusal anlamda yoğun hem de hikaye açısından çok güçlü bir dönüm noktası olacak. Özellikle final sahnesinde yaşanacak bir yüzleşme, hem geçmişte yaşananların hem de gelecekte olacakların habercisi niteliğinde olacak. Ekip, adaletin yerini bulması için elinden geleni yaparken, aralarındaki bağların da ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterecek. Dostluk, fedakarlık ve dayanışma temaları, bölüm boyunca izleyicilere derin duygular yaşatacak. Kısacası yeni bölüm, hem aksiyon hem duygu yönünden seyircilere unutulmaz dakikalar yaşatacak. Her sahnesinde farklı bir mesaj, her karakterde ayrı bir hikaye olacak. Bu sezonun en çok konuşulan bölümlerinden biri olması bekleniyor. Ekip yeniden ayağa kalkacak, kaybettiklerinin anısını yaşatmak için daha güçlü bir şekilde mücadeleye devam edecek. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi, tahminlerinizi ve en çok hangi sahnenin sizi etkilediğini yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.